E, zaten biz şifahen de kısa bir şekilde Honaz'ımızın gerekeni söyledik. Yani ama kesin o da bir şey söylemedi. Hayırlısı olsun dedi. İnşallah nasip olursa olur dedi. Siz çalışmamıza devam edin dedi. Biz zaten de çalışmamıza devam ediyoruz yani.
Evet.
Her zaman da Cumhur İttifakı, yine diyorum, Milliyetçi Hareket Partisi'ne verilmiş ya da Adalet Kalkınma Partisi'ne verilmiş. Bizim için bunun bir anlamı yoktur. Hiç fark etmiyor. Adalet Kalkınma Partisi'nin verse de yanındayız. Verilmesi de yine yanındayız yani. Her zaman için arkasındayız yani.
Evet. Hüseyin Başkan, bu arada e, biliyorsun Honaz ve Honaz merkez ve köylerinde e, radyomuzun izlenme oranı çok yüksek. Honaz hemşehrilerimiz de hakikaten çok seviyor, bağrına basıyor. Pek çok Honaz'da bizim birebir hukukumuz var. E, siz de severek Doğuş Radyo dinliyorsunuz. Doğuş Radyo'yu çok seviyorsunuz. E, gerek benim yapmış olduğum kitaplarda bana büyük destek verdiniz. Yayınlarımızı katılarak destek verdiniz. Radyo Doğuş kucakladınız. Geldiniz, gördünüz. Şu anda Radyo Doğuş dijital yayında. Şu anda denizde ilk ve tek dijital yayın yapan Radyo Doğuş.
Evet, doğrudur.
E, biliyorsunuz ulusallar standartı, Show Radyo, T G R T F M gibi radyo standartında. Bunu da siz gördünüz, yaşadınız. Radyo Doğuş'ta bu gelişmeleri gördünüz. E, siz Radyo Doğuş'a nasıl bakıyorsunuz? Bize önerileriniz veya tenkitleriniz var mı? Söz size. Şu anda size uydudan ve internetten bütün dünya dinliyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
İskender Bey, özellikle öncelikle şunu söyleyeyim. Siz e, Honaz halkının yani söylentilerini söylemek istiyorum. İçinde kalmasın.
Tamam. Hı hı.
Sizden yani her zaman için onu e, Doğuş Radyo'dan özellikle Koca, bizim orada bir cezaevimiz var Kocabaş mahallemizde.
Evet.
Yaklaşık beş bin mahkum